Sen
Gördün mü?
Ne oldu orada?
Nasıl tanıştık?
Nasıl tanıştık?
Nasıl bir araya geldik?
Nasıl bir araya geldik?
Üstüne yiyordum. <laughs>
Al şu parayı dershaneye yazıl.
Evet.
Baba.
Herhalde parasız dedim. Ben buna bir sorayım dedim.
Zaten kendisini 3,
Hazır mıyız?
Hazırız.
2, 1.
Herkese merhaba arkadaşlar. Evin Delileri kanalına hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Sen dedin, ben demedin sen.
Dedik. Arkadaşlar bugün sohbet köşemizden sizlere yine seslenmekteyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki YouTube'da çok yeniyiz. Biz de dedik ki abi ne yapalım ne yapalım? Biz nasıl tanıştık, nasıl bir araya geldik? Bunun üzerinde biraz muhabbet edelim dedik. Sizlere tanışma hikayemizi anlatacağız bugün. Çok eğlenceli olacak bence.
Yani evet.
Aynen öyle.
Olacak.
<laughs> Çok eğlenceli olacak.
Biz nasıl tanıştık?
Nasıl tanıştık?
Nasıl bir araya geldik?
Nasıl bir araya geldik?
Nasıl bir araya geldik?
İlk önce istiyorsan zaten ilk önce biz tanıştık Devran'la.
Evet, Devran'la Ömer benden daha önce birbirleriyle tanıştılar.
Aynen biz başlayalım istiyorsan.
Siz anlatın abi. Ben zaten sonradan müdahale olacağım.
Ben liseyi yeni bitirmişim.
Sen başla.
Üniversite sınavına girdim, kazanamadım. Daha gencecik, körpecik bir delikanlıyken Amasya'nın yollarına başladım.
Amasya'nın taşlı yollarına.
Gurbete geldim.
Amasya'nın taşlı yollarına, gurbet değil, ben Amasyalıyım. Amasya'da da yaşadım, küçükken yaşadım. Sonrasında İstanbul'a gittim, İstanbul'da yaşadım. Futbol oynuyordum. Futbol oynadığım için de derslerle pek alakam yoktu.
Şu an zaten var.
O yüzden şu an yine çalışıyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
Yani şu an bize göre vardır ya.
Aynen.
Bana göre kesin var da.
Daha sonra üniversiteyi kazanamayınca evde bir gerginlik oluştu. Hani babam,
Bundan bir bok olmaz falan mı dediler?
aynen öyle dediler. Futboldan da bir şey olmadı şu ana kadar dediler. Ben de sinirlendim, dedim ki beni dedim, ben şimdi gerildim.
Sinirlendin ha? Gerildin.
Aa, o an
Allah Allah.
Babama
sinirlenmiş işte. O an
Çok çok
aynen.
sinirlenmiş.
yani çok görmek isterim. Nasıl sinirlendin yani, ne yaptın? <laughs>
<laughs> Sehpa vardı.
Mesela ben mesela babanım.
Dur.
Ben mesela babanım.
He. Babamla konuştu. Ya
Oğlum, oğlum toptan bir bok olmaz. Okulunu da okumadın.
nereden biliyorum baba bir şey olmayacağını ya? Ben çok güzel top oynuyorum. Belki bir şeyler olacak. Nereden biliyorum?
Toptan hayır gelmez. Okulu da okumadın. Sınavı da kazanmadın.
O zaman
Eşek herif.
baba beni o zaman İstanbul'a götürme. Ben burada kalacağım. Dershaneye yazılacağım. Ders çalışacağım.
Sana son paramı vereceğim. Ya adam olacaksın, ya adam olacaksın, yoksa tarlaya gideceksin. Al şu parayı dershaneye yazıl.
Evet.
Oldu.
Böyle oldu ama sağ olsun sonrasında arkamda durdu tabii ki. Dershaneye falan yazdırdı beni.
Bu arada Ömer'in babası Mustafa amca, sevgiler.
Evet.
Kalp.
Daha sonra dershaneye başladığımda Devran'la aynı sınıfa düştük. <laughs>
Baba. <laughs>
Haydi.
Ben ilk başta sınıfa girdiğimde
Beni önceden tanıyordu yani. Mesela Devran diye biriyle keşke aynı sınıfa düşmeseydim olay vardı. <laughs> Sınıfa bir geldi, aa Devran bu sınıftaymış.
ya <laughs> ana Devran buradayım.
<laughs>
Amasya'da ünlü bir arkadaş bu kendisi.
Tabii tabii.
Evet, Amasya'da beni iyi tanırlar.
Bayağı gergin olayları falan da var. Neyse ben geldim işte sınıfın sağ tarafına oturdum, bir sıraya oturdum. Bunlar da sol tarafta. Ben bir hafta geç geldim. O yüzden bunlar kendi aralarında kaynaşmışlar. Ben arada bir şöyle bir sola doğru bakıyorum böyle, beni de aralarına alsınlar. Şöyle bakıyorum bu tarafa doğru. Orada bir halı saha muhabbeti açıldı.
He.
Aynen.
Bakıyorum böyle beni de çağırsınlar diye. Hani seviyorum çünkü.
Ama şimdi o kadar garip bakıyordu ki. Şimdi <laughs> ben arkadayım. Sohbet ediyorum çocuklarla. Hani orada gülüyoruz, eğleniyoruz. Ya bir şey dikkatimi çekiyor. Ya sınıfta bir şey var. Ya bir şey var, o benim dikkatimi
Bir şey
Sınıfta
çekiyor.
var yani. Alttan alttan
biri var ya.
<laughs> Sınıfta biri bizi gözetliyor ama göremiyor.
hissettirmiş ama kendini.
Abi konuşuyoruz konuşuyoruz ama göreceğim dedim.
Yazık la.
Göreceğim dedim. Tam böyle sohbet ediyoruz. Şöyle bir göz göze bir geldik bunda var ya. Bu bize bakıyormuş. Ben diyorum biri bize bakıyor. Bu bize bakıyor böyle. Arkasına dönüp bakıyor. Bakıyor böyle. Başka bir anı daha vardı işte, onu söylemeyeyim. <laughs>
Sonrasında ne oldu? Baktım teneffüste Devran yanıma geldi. Kardeş bu İsveç maçında İsveç Ligi'nde bir tane maç var. Bunun sonucu ne olur diye. <laughs> Öyle.
Ya bunu direkt anladım zaten hani iddia oynadığını falan. Çünkü belliydi yani.
Baktım ben de evet.
Selamünaleyküm. İsveç Ligi'nde ne olur şu maç?
İsveç Ligi'nde ne olur falan. Öyle kaynaştık biz ikimiz. Sonrasında işte türlü türlü aktiviteler, halı sahalar olsun, ne bileyim doğum günleri falan her şeyi yaptık.
En büyük aktivitemiz de saat 12'de buluşuyorduk Amasya'da. Hasbahçe'de bir <laughs> yer var. Ya gece 1-2'ye kadar orada oturuyorduk. Ya oturuyorduk. Yaptığımız başka bir şey yok. Ha, sürekli oturuyorduk.
Amasya'nın bir ucundan bir ucuna yürüyorduk. Sonra tekrar o taraftan diğer tarafa doğru yürüyorduk. Tek yaptığımız eğlence buydu.
Keyifliydi ama.
Sonrasında bir hedefimiz vardı. Dedik beraber üniversiteye gelelim. Aynı eve çıkalım. Aynı şeyleri yapalım falan. Sonra kazandık. Ben kimya bölümünü, bu ziraat mühendisliğini kazandık.
İkimizin de zeka seviyesi aynı yani. Onda farkımız yok.
Ve aynı puanları aldık. Aynı seviyedeki puanları aldık. Sonra buna yurt çıktı, bana çıkmadı. Tabii ben geziyorum. Bir o tarafa gidiyorum. Bir Samsun'un diğer ucundayım.
Bu it ayağı yemiş gibi geziyordu.
İt ayağı yemiş gibi.
Buradan da diğer videomuzun şeyini verelim.
Bir gün
<laughs>
Bir yerlerde çıkar, izleyin.
bir atasözü daha vardı.
Bununla ilgili atasözü bilen varsa yorumda yazsın.
Bir atasözü.
Aynen, it ayağı yemiş gibi geziyordu.
Daha sonra bunlara ikisine yurt çıktı. Bunlar sonra tanışmışlar.
He.
Siz anlatın şimdi nasıl tanıştınız?
Sonra tamam, şimdi olaylar başlıyor abi.
Aynen öyle.
Şimdi bunlar üniversiteyi kazandı falan, Devran'a yurt çıktı, Ömer'e yurt çıkmadı.
Ben fakirim o yüzden o zengin.
Abi garip bir şekilde bana da yurt çıktı.
Ben de zenginim diye bana yurt çıkmadı.
<laughs>
Garip bir şekilde bana da yurt çıktı o sırada. Şimdi ben yani çünkü bana da yurt çıktı, garip.
Garip. Aynen.
Gariplik nerede? Çünkü ben de üniversiteyi kazandım. Aslında garip olan o. Şimdi geldim abi ben. Okulun ilk günü falan değildi. Daha başlamamıştı okul. Yurda geldim 2-3 gün önce. Yurda kaydımı yaptım. Şimdi ben devlet yurduna gelmişim. Yani hiç bilmiyorum falan. Lan devlet yurdu derken zaten özel yurtta da kalmadım ki. Neyse. Abi yurda geldim, hiçbir şey bilmiyorum falan. Ben böyle dolanıyorum yurdun içinde. Aşırı böyle garip ortamlar yani. Bir de KYK yurdu, zenciler falan filan, böyle kültür karmaşası falan var. Yemek yiyeceğim, açım. Böyle yemekhaneye gittim. Yemekhanenin orada akşam yemeği 7.30, sabah 3.30 gibi bir şey yazıyor.
Dedim lan.
Ne yazıyor?
Abi yemek paralı. Lan bura devlet yurdu değil mi? Ben dolandım. Yurdun önünde dolanıyorum böyle. Lan paralı falan filan, yurttan çıkacağım falan.
O paralı olayını yani yurda gelmeden önce araştırsaydım <laughs> daha az tepki
Lan ne bileyim oğlum, ne bileyim.
Bir de
gösterebilirdi.
Ne bileyim ya.
Çünkü bu üniversiteyi kazandığı zaman şimdi bir şey yaptığını sandı. Yani ben üniversiteyi kazandım.
üniversiteye geldim. Ben yurtta
Üniversiteyi
Üniversiteye geldim,
kaldım.
kazandım.
Şimdi bir şey yaptım
yurtta kaldım.
İşte ben
sanıyorum.
Yurtta.
erkeğim falan dedi bu şimdi.
Oda da kümes gibi zaten. 6 kişi kalıyoruz. Tek Özgür Alan'ın yatağının üstü falan. Ya neyse abi, asıl meseleye geleyim. Yemekhaneye geldim. Dolanıyorum yemekhanede ve öyle bir saatte yemek yiyormuşum ki ben kimsenin yemek yemediği saatte. Yani 500 kişilik bir alan var. İçeriye baktığım zaman 3 kişi yemek yiyor ve hepsi dağılmış. Biri orada, biri 10 metre ileride, biri 60 metre geride falan. İçeride biri yemek yiyor, en yakında o var. O da bu.
Peki en yakın olduğu için mi yoksa aranızda bir etkileşim mi oluştu?
Hayır. Ben etkileşimi söyleyeyim sana. Söyleyeyim etkileşim nasıl oldu.
Çekti mi seni Devran? Onu anlat bize.
Şimdi bunun yine üstünde turuncu bir şey vardı.
Çok çekiciydi zaten.
Tişörtü vardı.
Tişört vardı.
Ben zaten kapı girişine bakıyordum. Hani kim giriyor acaba? Ben biraz gergin bir çocuğum. Acaba bana kim dik dik bakıyor falan diye herkese bakıyordum, tamam mı?
Of tabii tabii tabii. Mesela bu şu, bana ne bakıyorsun la diyen arkadaş kendisi.
<laughs>
Evet, devam et.
Ben oturuyordum orada işte pilav aldım, kuru fasulye döktüm üstüne yiyordum. <laughs>
<laughs> Ama sen yemeği yiyorsun ya şimdi. Lan yemeği yiyen birinin olması beni o kadar mutlu etti ki. Çünkü biri yemek yiyor ve ben ona soru sorabilirim.
Çünkü yok yok.
Nasıl aldın yemeği? Neyle aldın falan, paralı mı?
Anlamışsındır. Kesin bunu da para vermemiş demişsindir.
He.
Bu da gideyim de sorayım demişsin.
Böyle durumlarda
Çünkü doğru söylüyorum, doğru söyledi Ömer. Çünkü tipte şey var yani, kuru fasulyeyi pilav almış rahat rahat yiyor. Lan zaten bu tip bu yemeğe para vermemiştir dedim. Herhalde parasız dedim. Ben buna bir sorayım dedim. Gittim yanına abi. <laughs>
Para verse de bunu yememiştir. <laughs>
ben zaten
Para verse zaten onu yemez.
kendisini gördüğüm zaman tanıyorum. Bu Yozgat'ta iyi bir TikTokçu yani, orada tanınıyor.
Tabii tabii Yozgat'ta tabii.
TikTok'ta falan tanınıyordu.
Tok.
Ömer de İstanbul'da Müzikali'de çalışıyor. Müzikali diye bir uygulama var.
Yani müzikali.
Müzikal ya. Müzikalde çalışıyordum ben.
Müzikali.
Müzikali.
<laughs>
Sigortalı sabah 5 akşam 8'de müzikalde çalışıyorum.
He. Müzikali bağlama evi. He, müzikali bağlama evi.
Şaka bir yana.
Neyse olaya gel.
Şaka bir yana, siz bir yana.
Yemek yiyordu abi, ben gittim. Yani direkt de bunun yanına gittim. Ya bu da zaten o kadar enteresan bakıyor ki bana. Ya bu herif abi bu 500 kişinin içine, hani 500 kişilik yerin içinde geldi benim yanıma oturdu falan diyor. Yanına oturdum bir de, yemeği almadan önce yanına oturdum. Dedim şöyle baktım. Yemeği nasıl alıyoruz kardeş dedim. <laughs>
Tabii ben de o sıra şey bu şekilde hani Arap'tan mıydı?
Yemeği nasıl alıyoruz?
Japon geliyordu ya Cem Yılmaz'ın yanına. Bir şeyler soruyor ya böyle böyle. Şimdi oraya gidiyorum, parmağını basıyor.
Evet.
Kardeş dedim, orada 7,5 liralık hakkım var. Parmak izine bak, eğer o ilk başta parmak izine bas. Hani bir daha uğraşma, yemek evinde dolanma parmak izini basmıyor diye.
Tabii tabii. Parmak izliymiş yani.
Neyse ben bunu izliyorum tabi, arkaya döndüm böyle izliyorum, acaba ne yapıyor falan diye.
Onu yaptırdım.
Bu gidiyor, ben gidiyor yani, gidiyor inşallah okur falan. Karnı da acıkmış yani, yemeklere bakarak geçiyor şöyle.
Ben çok açım.
<laughs> Neyse orada parmak izine falan bastı.
<laughs>
<laughs> Ne oldu lan o?
Gördün mü? Gördün mü?
Ne oldu orada? Detone mi oldu?
Deton oldu. Lan insan konuşurken deton olur mu ya?
<laughs> Neyse bu ya.
<laughs> Anlat. Neyse videoda izlerim orayı.
Devam et.
İşte parmak izine bastı, gitti işte yemeğini falan aldı. Hani ben buna demedim ki parmak izine bas, yemeğini al, gel karşına oturak yemek yiyek demedim. Abi arkam döndüm, hani bu şekilde bakıyorum geliyor.
<laughs>
Yani geliyor böyle. Geldi karşıma oturdu.
Ama yemeği nasıl almışım? Üstüne 3 lira da para verdim. Tatlı matlı aldım.
Aynen
KYK'da kalanlar bilir.
yemek yiyene kadar ben yeni hiç tanımıyor beni. Karşıma oturdu. Yemek yiyene kadar hiç konuşmadık. Yemek yedikten sonra konuşmaya başladı. Nerelisin kardeş? Amasyalıyım kardeş falan böyle konuşuyoruz. Ben de Yozgatlıyım kardeş falan. <laughs> Birbirimize girmeye başlayacağız.
<laughs>
Hayırdır yani abi, sen Amasyalıysan ben de Yozgatlıyım falan.
<laughs> Birbirimize girmeye başlayacağız. Neyse işte oradan sonra zaten ben insanları baktığım zaman bu neyin nesi diye anlarım. İşte aynen baktığım zaman da dedim ki bu çocuk tamam.
İnsan sarrafı. He.
Bu çocuk o sınavdan geçer dedim.
Hı. Abi var ya, adam notumu vermiş, çok sağ ol ya.
<laughs> İşte
Notlu.
Notumu vermiş orada ya.
ondan sonra işte dışarı çıktık.
Arkadaş seçiminde iyi.
Karşılıklı bir Türk kahvesi, Nescafe falan içtik öyle dışarıda.
Ondan sonrasını anlat. Şimdi ben bu herifin peşini bırakmadım.
Evet şimdi aynen.
Yemeğe sordum buna. Yemek yerken bunun dibine oturdum falan.
Tamam.
Çıkacağız. Bahçeye oturalım, muhabbet edelim dedim. İstiyor mu istemiyor mu bilmiyorum. Sonrasında olay Ömer'e dönüyor.
Şimdi bununla tanıştı.
Aynen.
Bu adam benimle nasıl tanıştı?
Benle tanıştım. He, şimdi o var. Biz ikimiz tanıştık.
İşte
Şimdi ben bununla zaten tanışıyorum. Aynı yerdeyiz. Ben aradım bunu, dedim ki gel Yeşilyurt'a. Yeşilyurt AVM. Gel.
Aa, reklam.
Yeşilyurt AVM reklam aldım.
<laughs> Yaşam merkezi.
Daha sonra dedim ki gel. Bu sonra telefonda dedi ki bir arkadaş daha var dedi. O da gelsin mi dedi. Tamam gelsin.
ilk başlarda böyleydi yani. İlk başlarda çünkü haber veriyordu yani konuşuyorduk, iletişim halindeydik, numarasını falan aldım. Ne yapıyorsun kardeş? Oturuyorum kardeş.
Tabii tabii.
Sen ne yapıyorsun kardeş? Ben de oturuyorum kardeş. Oturak kardeş. Bu şekilde ilerliyordu.
Oturak kardeş, oraya gidelim kardeş, buraya gidelim kardeş.
Sadece oturuyorduk zaten. Bir yerde oturuyorduk.
Ondan sonra işte Ömer'le iletişime geçiyorum. Ömer buluşalım. Çünkü üniversiteye yeni gelmişiz. Yurtta hiç kalmamışız. Yurtta kalıyoruz. Sıkılıyoruz.
Gezelim biraz, Samsun'u keşfedelim dedik.
Gezelim, tozalım. Biraz erkeklik yapak millete falan.
Sahilde gezelim.
İşte gerilek.
Tabii tabii.
Ondan sonra işte Ömer'le buluşuyorum. Ömer diyor bu kim falan. Ben de bilmiyorum diyorum.
Dedim hemen bak, dedim hemen arkadaş bulmuş kendine dedim yurtta dedim.
<laughs> Bu sefer Ömer beni kıskanmaya başladı yani.
Daha sonra
Kıskandı.
Mert yanımda diye. Ben ikisi arasında kaldım.
baktım geliyorlar şeyden yürüyen merdivenden yukarı çıkıyor. Yanında bir tane turuncu tişört yürüyor. Kafa üç numara böyle.
O sıra çok erkekti yani.
Lan dedim bu kimdi?
Bayağı bir şimdi biraz tatlı oldu. Saçlarını uzatma olsa
Tabii tabii. Şu an çok sempatiyim. O zamanlar şeydi,
Tam erkekti.
erkekti yani.
çok böyle gergin, gangsta bir tiptim o zaman.
TikTok böyle bir erkek görmedi. Aynen.
Tabii tabii.
Aynen öyle.
Yozgat'ın gangstası da bendim bu arada. Sen beni ilk gördüğünde ne hissettin onu söyle.
Lan dedim bu ne yapıyor burada dedim. Kim hani niye geldi ki dedim.
<laughs> Bu lan bu ne değil? Yani bu...
<laughs>
<laughs>
Yani
Hani ilk tanıştığında bir gerginlik olur ya insanda.
Yani.
Bu acaba niye geldi ki bunun yanında?
Tabii tabii.
Gelmese miydi? Acaba iyi çocuk mu?
Yani gelmese miydi?
işte
Tamam tanışalım dedim.
Anlaşabilecek miyiz?
Tanışalım. Tamam tanıştık. Ben Mertkan, Ömer falan. Sonra gittik nargile içmeye başladık.
He.
Sonra o gün bugündür.
O gün bugündür beraberiz.
Bak o gün bugündür böyleyiz ya.
Ama nasıl oldu biliyor musunuz? Bak hani Ben bununla tanıştım. 2 gün sonra Ömer'in yanına gittik. Ömer'le tanıştım falan filan. Ya 3 andaval böyle geziyor. Bir de bilmiyoruz. Üniversitede yeni gelmişiz. Sadece belli bir bölgeyi biliyoruz. O 100 metrelik alanda gidip geliyoruz. Bir de dolmuşa biniyoruz, yurda gidiyoruz falan.
Ben yurda gitmiyorum.
Ömer yurda gitmiyor. Nereye gitti belli değil Ömer'in.
<laughs> Bunlar beni salıyorlar aşağı, tamam mı? Yolun oraya. Yolun oraya ben kayboluyorum oralarda.
He.
En son biri araba alıyor.
Bir araba mı alıyor Ömer'i? Ne yapıyor? Biri geliyor alıyor mu götürüyor mu? Seni araba alıyor.
Araba alıyor ha.
<laughs>
Ben kayboluyorum genelde.
İşte bazen arıyor Ömer beni, kardeş bugün bir tane kadın kaldı otostopta
Arıyor.
Tabii tabii.
şu an gidiyor, yarışı yok falan falan diyor yani.
Tabii. Tabii tabii.
Ha ben bir dönem boyunca günde 4-5 kere otostop
Biliyor işini.
Otostop çekiyordu ha.
çekiyordum. Her gün 4-5 kere oradan oraya bir vesait otostop.
İyi çeker.
Oradan oraya bir vesait otostop.
Aynen aynen. Ömer o gün otostop kanalı açmış olsaydı aramızda olmayacaktı bugün.
En son ne maceralar yaşadık.
Koronayı bu yaydı ya millete otostop çeke çeke.
S2000'lerle 7 araba yarış mı yapmadık?
<laughs>
Dayının biri aldı beni Engiz'e götüreceğim dedi. İthab Afra'ya doğru mu götürmedi?
Oraya kat atarız çünkü orada durduğun zaman yanlış anlaşılabilir. Dayının biri beni aldı. <laughs>
Bir de biliyorsun otostop dayılar.
Aynen.
Abi böyle oldu tamam mı? Şimdi biz tanıştık falan filan filan böyle oldu. Aradan bir iki gün geçmedi. Biz ilk tanıştık ya. Üçümüz aynı anda bir araya geldik ya. Biz nargile içmeye gittik. Nargile.
Ya üniversiteye geldik ya nargile içelim.
He, nargile içiyoruz.
Üniversiteye
Hani bir şey
Kafelerde takılıyoruz.
geldik ya şeydi,
yaptığımızı sanıyoruz.
He.
cepte para var işte oturuyoruz ya, karışan yok eden yok, sahile karşı nargile bok vardı.
Paramız maramız da var falan. He.
Üniversiteye geldik diye de birkaç kuruş para vermişler bize.
Birkaç kuruş para vermişler.
<laughs> Cebimize de sıkı askere gidiyor sanki.
Cebimize sıkıştırmışlar böyle.
Biz ne oldu? Özgür bir bireyiz.
Ha, özgürüz.
Üniversitedeyiz. Kopacağız. Paramız var. Kızlar falan filan filan. Hepsi de hikaye.
Tabii.
Abi oturduk.
Durum.
Yarım saat sonra, 30 dakika sonra. Biz ne dedik biliyor musunuz? Bak çok ciddiyim. Biz ne dedik biliyor musunuz? 30 dakika falan geçti. Dedik ki biz eve çıkalım.
<laughs> Aynen.
Bak böyle oldu.
Aynen öyle dedik. Biz eve çıkalım.
Biz eve çıkalım dedik. Sonra ne oldu? Biz
Ama dedik ki azıcık bekleyin ya dedik.
azıcık bekleyek dedik.
<laughs> Bir sene bekle yani ortama alışalım falan bir sene sonra çıkalım.
Bizim galiba dediğin gibi aldığımız tek mantıklı karar, hızlı almadığımız, acele etmediğimiz tek karar oydu.
Aynen.
Dedik ki bir sene ortamı tanıyalım. Hani bu klişedir ya, eve çıkacaklar bir sene ortam yapayım, arkadaş ortamım olsun falan der. Çıktık sonrasında, bir sene sonrasında eve çıktık abi, beraberiz.
Ve hala ne yaptığımızı bilmiyoruz yani o sıra.
2 senedir aynı evdeyiz. Evi de değiştirmedik.
Evi de değişti, kira da arttı.
Ya o kiramız 10 milyar olsun 10 milyar da veririz herhalde, bilmiyoruz ya, çıkamıyoruz evden bir türlü.
Kira arttı.
Buradan ev sahibi de izliyorsa abone olup like atmayı bari.
Abone olup like atıp aşağıda IBAN atıp işte az az atın parayı falan desin.
Bayram harçlığı falan. Ve azıcık düşür ya.
Ya ne olur
Düş ya açık abi 1000 lira kira
Düşürler ya.
be.
veriyor ya abi. Ev sahibi benim canımı sıkma şimdi.
Ne olur be. Düzenli veriyoruz be.
Adın
İzleyip de şimdi ikinci gün aramasın gençler.
Neyse.
Bu ne evden çıkıyor.
çıkıyor dedi. Gel çıkart derim ya, gel çıkart abi, gel çıkart. Paranı mı vermedik derim.
Bak oğlum izler bizler saçmalama.
Oğlum dur lan, ciddi mitti. YouTube'a falan girer adam.
Seviyoruz.
Çok seviyoruz onu, çok seviyoruz.
İzlemez ama.
Aynen.
Yani ev sahibi buraya kadar izlemez. 2 dakika izler bırakır. Bunlar ne yapıyor diye.
Bunlar ne yapıyorlar bırak.
O yüzden ev sahibi.
Biz böyle tanıştık ya.
Biz böyle tanıştık. Aynı evin içerisindeyiz 2 yıldır.
İyi tanışmışız.
Şimdi çok iyi tanıştık ya. O 2 yıl değil de böyle 12 yıl sanki olduğu gibi aile gibi olduk. Cidden çok samimi bir yuva oldu bizim evimiz.
Aynen.
Hani hep bir aradayız. Neler yapıyoruz abi? Hani biraz her zaman bir arada olamıyoruz.
Bazen bir arada olamıyoruz.
Arkadaşlarımız ortak olduğu için Hep aynı ortamdayız sürekli.
Ama şöyle bir şey diyelim, hani kimsenin yabancı arkadaşı yok. Benim tanıdığım Ömer tanıyor, Mert'in tanıdığını ben tanıyorum, herkes birbirini tanıyor.
He. Mesela böyle bir 30 kişilik, 50 kişilik arkadaş grubumuz olsa bile geniş topluluk falan filan muhabbeti var üniversitede. Yani katılanlar da bilir. Herkes birbirini tanıyor.
Herkes birbirini tanıyor.
Herkes birbiriyle arkadaş. O çok güzel ya.
Yani evde biri olsun, sen onu gör, dersin ki bu nereden gelmiş, bu kim demezsin.
Ha.
Açarsın Instagram orta arkadaş, tamam bunu tanıyor falan.
Ha.
<laughs> Çünkü herkes birbirini tanıyor.
Yok bir koltuk açarsın hemen şöyle. Geç kardeş sen burada yat.
Geç. He. Sen burada yap.
Ne kadar kalıyorsan kal. Bu.
Gerek orada sesini çıkarmadan.
Öyleyiz.
Bizim ev bu.
Ya bu şekilde daha çok binlerce anımız var da işte hani bunu...
Yani çok fazla anı var.
Aynen.
Biz
Bu sadece nasıl tanıştık videosu olduğu için dedik hani sadece nasıl tanıştığımızı anlatalım.
Evet. Hala daha tanımaya çalışıyoruz birbirimizi.
Ki sonra ya video çıksın. Hani anılarımızı anlatırsak
tabii tabii. Mesela
Aynen.
anıları bir 4'e 5'e bölmemiz lazım.
sırlarımız,
Evet.
anıları var ya, bizim var ya bir anı serisi olur ya.
Aynen.
2 seneye, 3 seneye o kadar, 3 seneye o kadar çok şey sığdırdık ki. Yani
Çok her günümüz olay yani, her günümüz.
Aziz Allah. Bu hoca bizi bekliyor, ben size söyleyeyim.
Aziz Allah. Hep biz ikindi mi çekiyoruz la videoyu?
O civarda falan.
Aynen olabilir. İkinci çekiyor. Sen uyuyorsun genelde.
Tamam o zaman hani bizim anlattıklarımız bu kadar.
Kalkmadın ki. Bitirelim mi?
Hani ben anlattığımı anlattım, sen anlattığını anlattın.
Yani nasıl tanıştığımızı
Yani
Sen de son
anlatacaktık zaten. Nasıl tanıştığımızı anlattık.
aynen.
böyle.
Arkadaşlar yani bizim anı olarak, hikaye olarak çok fazla anlatacağımız şey var.
Pek de bir şeydir.
Biz bugün dedik ki biliyorsunuz siz de YouTube'a gireli biz bir hafta oluyor. Ve bir haftada size nasıl tanıştığımızı, nasıl bir araya geldiğimizi anlatmamız gerektiğini düşündük. Bunu anlatalım dedik. Anılar olacak, hikayeler olacak, itiraflar olacak, sırlar olacak. Güzel güzel hikayeler anlatacağız. Sadece bugün tanışma hikayemizi anlatalım dedik.
Aynen öyle. Biz kalkalım yavaştan.
Abone olun kanalımıza. Like da atın.
Like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olun.
Yorum da yapın.
Aşağı bırakıyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere, bay bay. Sen kapat.
Sağa bırakıyoruz, sola bırakıyoruz, üste bırakıyoruz. Abone ol yazıyor. Zor bir şey değil be.
Hadi yemek yapacağız da hadi.
Makarna mıydı? Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Su koy su.
<laughs>